Çekmeköy Volta Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün tesadüfen Çekmeköy Volta Motor'a geldim. İyi ki de gelmişim. Yeni bir ürün getirmişler. Onu da görmüş olduk. Gerçekten ürünün fiyatı çok uygun ama ben burada fiyat söylemeyeceğim. Sonra herkes aynı fiyattan <laughs> alet makine istiyor. Bunun fiyatını Çekmeköy Volta Motor'u arayarak öğrenebilirsiniz. Hatta Kemal arkadaşımız da gelmiş burada aracı inceliyor. Kemal Bey'i de göster bir. O da araçla ilgileniyor arkadaşlar. Gerçekten araç çok güzel. Yani portatif bir araç. Çok iri, böyle yanımızdaki gibi kocaman değil. Tabii bu da yerine göre çok işe yarıyor. Bu da daha mesela işte pazara, çarşıya gidip alışveriş yapmak için, markete gitmek için daha uygun ama bununla mesela eşya falan, yük falan da taşıma şansınız var. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmadan aracı bir incelemeye geçelim. Çünkü bu araç yeni, bu aracı merak eden de çok da insan vardır. Hemen incelememize geçelim. Aracımızı görüyorsunuz. Elektrikli moped. Gerçekten gayet güzel yani. Malzeme kalitesi falan fena değil. Ön tarafta böyle uzun kısa led farlar var. Böyle sacdan krom kaplamalı bir çamurluk yapmışlar. 10 inçte tekerleklerimiz var. Şöyle bir yakından bakalım. 3.0 10. Evet, 10 inç. Ön taraftaki kampana fren. Şöyle gösterelim. Tabi aynı şekilde arkadaki frenler de kampana. Ön çatallarımız fena değil. Yani sağlam gözüküyor gayet. Burada bir kornamız var. Reflektörlerimiz var. Şöyle sinyallerimiz var. Bunlar sinyaller halojen lamba ama bunlar led lamba. Uzun kısa. Aracın gövdesi de gayet sağlam gözüküyor. Profilleri falan fena değil. Şunlar saç kısımlar ve sağlam da arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Önde böyle bir frenimiz var. Arka frenimiz hemen şurada ayaktan. Gördüğünüz gibi. Sol tarafta bir şey yok, yani boşta. Burada fren yok. Ama tabii ki burada sinyalimiz var. Kornamız var. Şöyle bir açalım. Bunlar tabii daha sıkı değil. Bakın görüyorsunuz. Çünkü bunlar daha toplanacaklar. Aynaları falan takılmış ama tam olarak daha toplanmamış. Burada böyle bir el freni var. Şöyle basıyoruz. Ön el freni. Burada gaz kolumuz var. 3 kademeli böyle bir hız butonumuz var. İleri geri butonumuz var bu şekilde. Burada kontağımız var. Göstergemiz var arkadaşlar. Gösterge tabii şu an yanıyor ama belli oluyor mu pek farkında değilim. Şöyle aynalarımıza baktığımız zaman da ufak ama arkayı ufak, fena değil yani. Çok iyi değil ama arkadaşlar. Daha doğrusu çok iyi değil ama işte idare eder diyelim. Ön tarafta da gördüğünüz gibi gayet geniş bir boşluk var. Burada da az önce söylemiş miydim hatırlamıyorum. İleri geri vitesimiz de var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Geri vitese bastığımız zaman böyle sinyal sesi çıkıyor. Onun haricinde sol tarafta da şöyle bir sinyalimizi de bir kontrol edelim. Böyle tıt, sağ sol sinyalde de böyle bir ses yapıyor. Kapatalım arkadaşlar. Zaten şarjı az gözüküyor. Tek diş gözüküyor. Hemen şurada bir el frenimiz var. El frenimiz de gayet güzel sağlam tutuyor. Şurada böyle bir çanta gibi bir kısmımız var. Bunu da anahtarla açabiliyoruz. Şöyle hemen bir açalım.
Reis sen şunu bir kaldırabilecek misin ya? Ben şöyle anahtarı çevireyim. Dur.
Tabii abi.
Kaldır abi.
Evet.
Kemal Bey de sağ olsun. Bunu incelemeye gelmiş.
Teşekkür ederim.
Burada akülerimiz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane akümüz var. 5 tane 12 volt 20 amper akü var burada. Sigortası var. Ondan sonra beyni var. Beynimiz şu an nerede? Burada değil. Şurada bir şarj fişinin kablosu var. Öbür taraftan şarj yapılıyor. Bunu bir kapatalım. Şöyle.
Yavaşça. Evet, kapanıyor böyle.
Şöyle. Tekrar kilitleyelim. Neyse.
Açılıyor değil mi bu adam?
Bunun beyni de herhalde arkadaşlar alt tarafta bir yerde. Bu kasanın altında da olabilir.
Güzel ya. Abi ya beğendim ben ya. Çok beğendim.
Koltukların malzeme kalitesi falan çok hani iyi değil ama normal arkadaşlar. Sonuçta uygun fiyatlı yapılmış bir alet. Şunlar sağlam, gayet güzel, yumuşak.
Evet.
Şu kısım gayet güzel. Kemal Bey sen bir otur bakalım nasıl oturacaksın.
Aynen oturayım baba.
Yakışacak mısın arabaya?
Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Kemal abimiz yakıştı.
Vallahi güzel. Almaya niyetim var.
Şimdi mesela bak, bacaklarında sorunu olan, değil mi? Yaşlı olan insanlar buna gayet rahat oturabilir. Çünkü altı gerçekten çok alçak. Bakın şöyle bir gösterelim şunla.
Çok rahat. Evet.
Gerçi bu da çok yüksek değil ama bu biraz daha iyi gibi ona göre.
Evet. Koltuğu yumuşak.
Daha alçak gibi.
Yumuşak koltuk.
Evet. Koltuk yumuşak.
Koltuk yumuşak abi.
Buraya istersek bir çocuk bir tane yetişkin sıkışabilir.
Evet abi aynen. Yani böyle gelebilir bak böyle.
Arka tarafa gene aynı şekilde bir yetişkin bir çocuk gene buraya rahatlıkla oturabilir. İki yetişkin oturamaz. Bakın buna mesela iki yetişkin rahat oturabilir. Ama buna iki yetişkin oturamaz. Arkasında da gayet güzel bir kasası var.
Kasa açılıyor mu? Böyle açılıyor mu?
Bunun kasası açılıyor mu diye soruyor.
Evet.
Büyük ihtimalle açılıyordur ama evet açılıyor.
Çok güzel ya. Vallahi ben beğendim.
Şurada bak bir dakika.
Ben beğendim abi.
Şöyle kaldır abi. Dur öbür tarafta da.
Bismillah.
Dur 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 acele etme.
Dur adam.
Burada da bir mandalı var gördüğünüz gibi. Şunu da söyleyelim. Hatta bunu kaldırınca söyleyelim. Kaldır reis.
Dur abi şunu alalım.
O bir şey değil. Şarj aleti.
Evet, şimdi kalkıyor.
Burada aracın beyni burada arkadaşlar.
Çok güzel.
Bakın kablolar da böyle korumaya almışlar. Motorumuz da böyle arkadaşlar.
Yağmur gelmesin diye.
1000 watt gücünde bir motor var. Diferansiyeli var burada. Onun haricinde makaslı bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın bu da amortisörlü. Damper amortisörlü.
Evet.
Plaka yeri var. Orada hatta plaka lambası gidiyor. Bakın şöyle. Kablo gözüküyor.
Çok güzel oldu abi.
Arkası böyle. Güvenlik amaçlı böyle mandallarını yapmışlar.
Çok süper ya.
Bakın bu da el freninin diğeri. Ayarlarını şuradan yapabiliyorsunuz. Somunları var.
Vallahi çok güzel oldu. Çok merak ettim.
Çift el freni yani iki tekerleğe de müdahale ediyor. Araç böyle arkadaşlar. Şöyle bir kısaca bir teknik özelliklerinden bahsedelim. apec Apt4 arkadaşlar. Ürünün kodu bu. Motor gücü 1000 watt, 60 volt 20 amper, 5 tane jel aküsü var. 141 kilogram boş ağırlığı var. 215 kilogram da taşıma kapasitesi var arkadaşlar.
Mopedimizin 41 kilometre menzili var. Tabi menzil artırmak isteyen arkadaşlar olursa buna benim gibi lityum akü taktırabilirler. Ben Regal Raptor'uma taktırdım. İBA Elektronik'te buna LiFePO 4 akü taktık. Şu anda ben 150 kilometreye kadar menzil yapıyorum. Artı performans olarak da eskisine göre çok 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 daha iyi yani. Aracın hızı 25 kilometre arkadaşlar. Saatte 25 kilometre hız yapıyor. 13 zaten jantlar vardı, bakmıştık. 6 ile 8 saat arasında da şarj oluyor. Gayet güzel. Yazlıkçılar için, yaşlılar için, köylüler için bence gayet güzel elektrikli bir araç. Aynı zamanda emeklilerin de işini görecek bir araç. Onun haricinde fiyatı gerçekten çok uygun. Ben tabii ki fiyatı söylemiyorum. Fiyat konusuna girmek istemiyorum. Çünkü girince pişman oluyoruz. Bizi pişman ediyorlar. Arıyorlar. Aynı fiyattan 6 ay sonra araç istiyorlar. Biz de zor durumda kalıyoruz. Ama fiyatını merak edenler Volta, Çekmeköy Volta motoru arayarak buradan öğrenebilirler arkadaşlar. Az önce göstermiştik zaten. Araç alçak bir boyuta, yani yerden yüksekliği çok fazla değil. Ondan dolayı yaşlılar ve bacaklarında sıkıntı olan arkadaşlar buna gayet rahat binebilirler. Böyle bir araba alıp ailesiyle, yani araba deyince bu araba değil tabii ki de, böyle bir araç alıp ailesiyle birlikte gezebilirler de yani. Tabii yazlık yerlerde de kullanılır demiştik. Yazlık yerlerde bu araçlarla nakliye işi falan da yapabilirsiniz. Evlere mesela su servisi, paket servisi falan gibi ufak tefek. Mesela pazardan malzeme alan insanlar böyle bir araca doldurup ücret karşılığında götürebilir de. Ufak tefek marketlerden, işte yapı marketlerden çimento falan filan. Yazlık yerlerde böyle araçlar gerçekten çok lazım oluyor arkadaşlar. Yani ekmek parası da kazanabilirsiniz bununla. Ayrıca esnafın, ustaların da işine yarar. Arka tarafına alet edevatını koyan, takım taklavatını koyan ustalar bununla işe gidip gelebilirler. Yanına çıraklarını da alırlar tabii. Rahatlıkla da gider gelirler. Tabii yokuşlarda birazcık 1000 watt olduğu için hani ağır yüklerseniz biraz sıkıntı yapabilir ama bence düz yollarda buna 215 kilo taşıma kapasitesi var ama biraz daha fazla da yüklerseniz çok rahat bir şekilde götürecektir. Ama tabii yokuşlarda falan bence çok fazla yüklemeyin arkadaşlar. Yani bunun kapasitesi neyse yokuşlarda o şekilde kullanın. Fazla yükleyerek aracı zorlamayın bence. Hem akünün ömrünü kısaltırsınız, hem akünün ömrünü kısaltırsınız hem de aracı, motorunu falan yorarsınız. Tabii az önce dediğimiz gibi menzili ve performansını arttırmak için LiFePO 4 batarya da yaptırabilirsiniz. LiFePO 4 batarya ihtiyacı olan arkadaşlar da İBA Elektronik'le iletişime geçebilirler. Onlar da gerçekten dürüst ve düzgün arkadaşlar. Yani fiyat konusunda da zaten şu anda kampanyalar var. Ben de zaten yaptırdım.
Aracımız ve gerçekten performans olarak gayet memnunum yani. Özellikle yazlık yerlerde bu elektrikli araçların ustası da parçası da var. Zaten bunların büyük kısmını, ayarlarını falan elektrikli bisikletlerle ilgilenen ustalar da yapabiliyor. Yani bisiklet ustaları da bunun frenlerini falan zaten her şeyini ayarlayabiliyor. Normal bir bisikletin freninden hiçbir farkı yok. Tek farkı bunun elektrikli olması. Artık bisikletçilerin de çoğu elektriklilerden anlıyor yani arkadaşlar. Aracın üstü açık. İsteyenler böyle bir şekilde bunun gibi, tabii şu an orijinal parçaları var mı bilmiyorum ama bir şekilde isteyenler bunun üstünü kapatabilirler. Böylece hem yağmurdan, rüzgardan, güneşten hepsinden de korunmuş olursunuz. Bence mantıklı olur arkadaşlar üstünü kapatmak. Görünüş olarak gördüğünüz gibi eski triportörlere benziyor ama şu arka kasa kısmı biraz daha oval, biraz daha düzgün yapılmış. Biraz daha özen gösterilmiş. Bence eskilere göre arka taraftan baktığımız zaman daha iyi duruyor, daha güzel duruyor. Arka gördüğünüz gibi kapağı da açılıyor. Kemal Bey de sağ olsun bize yardımcılık yapıyor.
Şuraya böyle. <laughs> Aynen abi.
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutma bak.
Oluruz abi.
Evet arkadaşlar, bir aracı incelerken de hatırlatalım.
Tabii.
Kanalımıza da abone olalım lütfen.
Aynen.
Böyle arka tarafta da gördüğünüz gibi tam köşelerde stop lambaları var. Bu şekilde gene kapanıyor.
Böyle kapanıyor böyle.
Burada plakalığı var. Gördüğünüz gibi. Hemen şurada da plaka lambası var arkadaşlar. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama orada bir de plaka lambası var. Bakın buralarda şu şeyleri koymuşlar. Evet, Kemal Bey'in gösterdiği kapak açıldığı zaman vurmasın diye.
Evet.
Arkaya geri geri gelirken duvara vurduğunuzda boyası falan çizilmesin diye. İyi düşünülmüş onlar da.
Güzel ya.
Evet. Gerçekten gayet güzel bir elektrikli araç arkadaşlar. Şunu da belirtelim. Böyle elektrikli bir araçla ilgileniyorsanız yani tahminime göre en uygun fiyat arkadaşlar şu anda Çekmeköy Volta Motor'da. Genelde zaten burası ana bayi olduğu için ucuz fiyatlar var. Şunun menteşeleri takılmamış. Şöyle gösterelim. Bunun menteşeleri takılmamış. Hidrolik bir pistonu var. Bu menteşeli olsaydı şöyle açılıp kapanacaktı. Ve piston da bunu bu şekilde tutacaktı. Yani böyle oluyor. Kapattığınız zaman yani bu şekilde buraya sırt dayamalı oluyor. Ama yolcunuz varsa bunu yatırıp normal koltuk olarak kullanabiliyorsunuz. Apec APT4 arkadaşlar. Elektrikli 4 kişilik. Yok ne 4 kişi, nereden çıktı? <laughs> Evet, 4 kişi de binebilir. 2 kişi de binebilir. Ama 4 kişi binerse ağır gelir.
Evet.
Düz yolda 4 kişiyi götürür ama.
Düz götürür.
Evet.
Evet. Yani
Yani 2 yetişkin, 1-2 çocuk arkadaşlar buna rahatlıkla biner. Böyle elektrikli, güzel, sağlam, güvenli bir arkadaşlar bir de Kemal Bey'in fikirlerini alalım bakalım.
ben de
Aletle bayağı bir ilgileniyor. Bakalım beğenmiş mi?
evet. Ben de çok beğendim yani bu motoru. Şu anda hakikaten inan ki var ya yani çok temiz, güzel, hem de yeni, güzel yani, hem de kullanışlı. Gördüm. Yani hakikaten yani şu anda almaya niyetim var bunu yani. Ben de size tavsiye ediyorum yani. İnan tavsiye ediyorum. Hem kibar hem güzel. Her yere sığar. Her yere araya girer. Mahalle arasına girer, oraya girer, buraya gider, pazara gider. Her yere gider. Kullanışlı yani. Size tavsiye ediyorum yani. Mutlaka alın yani. Mutlaka gelin alın buraya. Volta motor.
Teşekkür ederim size. Allah'a emanet olun.
Kemal Bey'i kameraman yaptık. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Gerçekten ben bu aleti beğendim. Güzel. Yani sonuçta fiyatını da biliyorum ben ama burada söylemiyorum. Yorumlara yazanlar olursa güncel fiyatı yazarım ama fiyat belki videoyu izlediğiniz zaman değişmiş olabilir. Onu da belirteyim. Az önce dediğimiz gibi aracın fiyatını merak edenler Çekmeköy Volta motoru arayarak öğrenebilirler. Selamımızı da söylerseniz size biraz da belki kıyak yaparlar. Selamımızı da söyleyin yani arkadaşlar.
Ben bile beğendim, alacağım ben de.
Kemal Bey'e ve sizlere videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak üzere.